Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle yepyeni challenge tarzı bir videoyla beraberiz. Ben oyun arasından Yusuf. Yanımda Zorbey var. Bu kanalın
Merhaba arkadaşlar.
Şu an bu videoyu Zorbey'in kanalından izlemiş olacaksınız. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Doritos Risk'lerimiz var.
Yanımızda bir de Baran var.
Bir de Baran var. Biraz gözükürsen Baran. Bir az kadraja gir. Az kadraja gir.
Aynen.
Ha, tamam. Arkadaşlar Mortal Kombat X oynayacağız. Kaybeden Doritos Risk çekecek. Böyle işte.
Hadi başlayalım.
Şimdi başlayacağız. Başladık. Evet arkadaşlar, hemen oyuna başlayacağız. Şimdi biz bir el ısınmalık atmıştık. Hemen geçelim buraları. Tamam. Baran geçsene.
Round one. Fight.
Ağzını sıçtı ağzını.
Ne haber lan? Önce
Of.
Of.
Abi kendi mekanında anca yenersin lan. Gel sen bir de benim mekana.
Diğer mekanda da yenerim birader. Mekan farkı çok etmiyor ki.
Mekan farkı çok fark ediyor.
Ha, çok etmiyor.
Ve Baran'ı görüyorsunuz şu an arkadaşlar.
Adam hareketi zor ediyor arkadaşlar. Adam bildiğin hareket yani yapamıyor adam hareket. Ben yapamıyorum hareket. Bunun PlayStation 3 olsaydı var ya hayatını etmiştim. Sub-Zero'nun hayatını etmiştim var ya şu an.
Ne alakası var?
Ha?
Ne alakası var?
Baran çekmeye hazır ol. Yanlış anlamayın, çekmek yok. Uf, uf. Az. Dalga mı geçiyor lan? Ağzına sıçıyorum yemin. Aga vursana.
Elimi
Space'e. Space ne alaka ya? Tamam, Baran bu eli aldı kesin.
Oğlum Korun özel hamlem geldi. R2 L2. R2 L2 oğlum bak. Oho yaptı ya. Abi ne yapıyorsun Yusuf?
Aga.
Aga aldı bu maçı. Heh, bok oldun. Hadi lan.
Bu tamam,
Alırsın.
Ben de öğrendim. Hatırladım artık yani.
Of of.
R2 L2 yap.
R2 R2.
Arkadakilere iki kere bas. Vah yaptın.
Hadi be.
Oy.
Ya olur mu böyle bir şey ya?
Güm.
Ah, iğrenç.
Gözü sıçtı. Sikildi.
Hadi be. Abi combo yapmıştım nasıl kaçtı ya?
Oo, adam olacağım. Adam olacağım.
Combo yapmıştım nasıl kaçtı ya?
Adam olacağım. Adam olacağım. Adam olacağım. Aslan abi adam olacağım.
Aha. Sub-Zero ilerledi. Son seyirciler. Tak ta, aha gidiyor.
Tek pas.
Gitti. Aa, vurdu ve gol.
Has ya.
İşte bu. Baran çek beni.
Evet.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Baran kaybetti.
Baran'ı yendim arkadaşlar.
Risk yiyecek.
Şimdi Baran risk yiyecek. Sonra ben Zorbe'yle kapışacağım.
Hadi Baran görelim seni.
Buyur Baran'cığım.
<laughs> Baran öldü arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz.
Aslı.
Arkadaşlar Baran kaybetti. Su içerek elendi.
Baran elendi şu an.
Baran'ın ölümü arkadaşlar.
Zaten kaybettiği için elenmiş. Su içmenle alakası yok.
Aynen. Şimdi Yusuf'la oynuyoruz.
Bir tane daha çekiyorum. <laughs>
Fazla çekme kanka. Tamam. Şöyle iki tane gidiyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ben Baran'ı yenmiştim.
Kanka ben bir tane ayarlayayım.
Şimdi bir tane daha maç yapacağız. Hayır.
Benim nerede pizza? Scorpion olmayacağım. Ne olacağım bakalım nasıl güzele benziyor.
Scorpion mu?
God of War'ın adamı.
Kim aldı Scorpion'u?
Ben almadım kanka.
Hiçbirimiz.
Hadi görelim seni.
Ne alsam lan? Scorpion aldım.
Hadi göreceğiz seni.
Her türlü aldı kanka seni.
Niye?
Scorpion çok güçlü. Oyunun en güçlü karakteri.
Ben almadım ki, o aldı.
Aynen ben.
Ve ben dedim.
Arkadaşlar şimdi ben Scorpion aldım. Sen ne aldın? Ben adamım yok karakter.
Benim Kunshi.
Evet. Kuishin vs Scorpion. <clears throat> Alacağım ben.
Görürüz kanka. Sana riski yedirteceğim. Benim Kunshi. Kunshi. Dur kanka bir başlasın, vurma sakın.
Hareketlere baktı, hareketlerine baktı it. Kanka aşağı sağ X, aşağı sağ X, aşağı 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 sağ X.
Tamam.
Kanka özel hamle.
Tamam.
Sağ sol daire, sağ sol daire, sağ sol daire kanka.
Tamam, anlamıyorum ki ne dediğini.
Sağ sol daire.
Sikerim sana.
Adam özel hamle baktı ki her türlü aldı.
Ağzını açayım. Aha bitti. Ne haber kanka? Uf. Uf.
Sana kartları iyiymiş ha.
Selamun Hayırlı işler. Hadi ateş et. Aha iş bitti. İşte bu. İşte bu. Ateş ederiz böyle. Ben bir daha özel hamlelere bakıyorum sonra. Değişmiş ya.
Sağ sol daire kanka.
Aga dur dur dur. Dur Zorbey dur.
Özel hamle deneyecek, bekle.
Dur oğlum, özellikle denemeyeceğim, ben de bakacağım. Ha, bir dakika. Sağ sol tamam. Ha, tamam. Hadi başla. Aga bastım olmadı. Aga bastım olmadı. Aga bastım olmadı.
E bir dur da boş zamanı bekle ya, yapabiliyor mu ona bir bak.
Aga bastım olmuyor.
Ben deneyeyim mi?
Yok eyvallah. Ölürsek ölürüz.
Aha gitti. Finishing. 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 Finishing.
Finish'im bakacak kanka, sen öldün.
Birader ama hile yapıyorsun ki.
Ne finishing oğlum?
Ben Baran'la hiç baktım mı ki? At kafası.
Fitelet. Sol sağ sol sağ daire.
Sol sağ daire. Sol sağ sol sağ daire. Yaptı.
Kanka öldün. Hayatını etti.
Batır kanka ona. Uf. Uf. Allah. Uy. Ay. Geberttim.
Allah.
Kanka riskine hayırlı işler.
Tamam ya, çekiyorum. Ben vallahi ben korkmuyorum. Bol bol çek.
Durdun mu?